Hepinize merhabalar. Uzun yıllardan sonra tekrardan Tom ve Jerry etiyle karşınızdayım. Aslında öyle çok tekrar tekrar yapacağım bir et değil. Lezzetiyle ön planda olan bir şey değil bu. Ama bugün özel bir durum vardı. O yüzden çekiyorum bunu. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Geçenlerde Mehmet'in oraya gittim. Bir tane böyle denemelik. Onların bir çiftliği var arkadaşlar. Çiftlikte de asıl bu kasabın sahibi olan abimiz. Yani o zaten böyle üstattır. Bursa'da herkes bilir onu. O da böyle işte diyelim yüz elli tane hayvan varsa bir tanesini, iki tanesini böyle özel besliyor. Onlarla oynuyor yani. Öyle iki tane düve beslemiş. Bir tanesi de Mehmet beni aradı, abi dedi kendi besilerimizden bir tane hayvan var, felaket bir şey. Neyse gittik. Onunla böyle birkaç tane et aldım yani. Gördükçe dayanamıyorum. Evet Mehmetçiğim, uzun zamandır, yıllar oldu yapmayalı Tom ve Jerry. Türkiye'de herhalde ilk ben yapmıştım.
Tamam.
Çok da izlenen bir videomuzdu. Şimdi normalde yapacağım bir şey değil ama yani böyle bir but eti görünce aklıma o geldi. Şimdi yapalım kardeşim.
Yapalım abi. Hemen abi.
Bu çok iyi yetiştirilmiş. Daha doğrusu özel yetiştirilmiş diyelim bir düvenin butu.
Evet abi, şimdi bunun alınması gereken birkaç yer var. Oraları da alacağım.
Tamam. Böylece kaç kilo geliyor Mehmet?
Bu şekilde mi?
He.
Şimdi bu çok büyük bir düve değil. O yüzden de yirmi kilo civarında gelecek.
yirmi kilo civarında böyle. Böyle pişir diyorlar bana da. Batıracaklar beni Mehmet.
Bence bir hesap numarası paylaşıp e, takipçilere <laughs> takipçilerden biraz şey alsak.
<laughs> Aynen, batıracaklar beni Mehmet.
Şöyle abi, bu şimdi tamamdır.
Tamam dostum. Bunu alıyorum, alıyor muyuz?
Bunun tam orta kısmını sana vermeyi planlıyorum. Bir dilim.
Tamam. İki dilim alırım.
Tamam. Olur. Evet abi. Eti keseceğiz. Bu kısmın da sokum kısmı Tom ve Jerry'e uygun olmaz. Tam bu taraftan yapacağız.
Tamam, tam göbekten.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. üç santim yeterli.
He, aynen. İki buçuk, üç. Bir tane daha alalım.
Tamam.
Evet. Tom ve Jerry'nin mermerlisi ha.
Yani aslında bu kısmını aynen daha yoğunlaşmış.
Dışlara doğru, dışlara doğru daha biraz birazcık şey yapmış bize.
O biraz beni yanılttı.
<laughs> Evet. Birazcık böyle dışa doğru çok güzel pozlar vermiş. İçeri doğru biraz daha az ama olsun.
Aynen fake attı bana birazcık.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ama mükemmel yumuşaklığı var, o ayrı bir konu.
Evet, teşekkür ederiz Mehmetciğim.
Şimdiden afiyet olsun abi.
Eyvallah. Şimdi sırtı, kaburgası o kadar güzeldi ki etin. Dedim ya bundan Tom ve Jerry çıkar mı? Yani bu et yavan bir et. Normalde but eti arkadaşlar. Hani bu beşli set dediğimiz işte burada bu beşli seti görüyorsunuz. Beşli setin bir arada olduğu bir but eti. Normalde buradan ne olur? İşte döner buradan olur, kavurma buradan olur falan filan. Genelde hani sulu yemeklere kullanılan tarzda etler buradan çıkar. Şimdi bu kadar böyle mermerli bir doku görünce acaba mı dedim. Bugün tekrardan bir şans vereceğim ama ilk yaptığım şekilde yapmayacağım. Yine bunu birazcık yemek gibi, birazcık barbekü gibi böyle ikisinin arasında bir ayarda tutacağım. Artık bakalım nasıl olacak. Bunlardan bugün bir tanesini pişireceğim arkadaşlar. İkincisini de Instagram'dan anket açıyorum. Siz de eğer takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edin. İkincisini de Instagram'da takipçilerime soruyorum. Bir tanesini bu şekilde pişireceğim. İkinciyi nasıl değerlendirelim diye. Şimdi şu eti şuraya alalım. Şu vakumlu olan kalsın. Onu ben tekrardan vakumlayacağım. O istirahatine devam edecek. Şimdi etin önce şu dışındaki nemini alıyoruz arkadaşlar. Bunu hani ön mühürleme yapacaksanız eğer bu mühürlenmesini birazcık bozuyor bu nem. O yüzden de hani biz dışına genelde yağ süreriz. O yağ ateşin etkisini arttırarak dışında daha güzel bir kızarma sağlıyor. O yüzden de bu nemini almak bu anlamda önemli. Buna baharat olarak normalde ben steaklere tuz, karabiber, sarımsak tozu koyuyorum. Ama bu böyle lezzetiyle ön planda bir et değil. O yüzden de biraz da lezzetlendirmek için benim kendi baharatlarımdan etlerin baharatı ismini verdiğim baharatı kullanacağım. Bunun içine biraz da kaya tuzu ilave ediyorum. Çekiyorum. Baharatlarımızı toz hale getirdik. Şimdi üzerinden bunu güzelce kaplayacağım. Daha mangalı falan yakmadım. Onları yakana kadar bu bu şekilde baharatlı birazcık dursun. O baharatı birazcık hem böyle ıslanacak, üzerine yapışacak. Üzerinden de birazcık şöyle yağla takviye yapıyorum arkadaşlar. Etim nemli diye önden sürmedim. Sadece şöyle hani bak şu dışındaki yapışmayan kısımları da üzerinden şöyle yağla yapıştırıyorum. Hem de yağ dışta bir katman oluşsun istiyorum. Bu şekilde benim için uygun. Şimdi bunu ters çevirelim. Şurada da yine aynı şekilde uygulayalım. Evet.
Şu anda istediğimiz kıvama geldik. Şimdi mangala geçeceğiz. Mangaldan önce bebek patates kullanacağım ben bu tarifte. Bunlar yıkanmış. Zaten her şeyle hazır alınıyor. Biraz da sarımsak var. Onun dışında başka da bir şey yok. Belki birazcık da duruma göre biraz da kemik suyu ekleyebilirim içerisine. Şimdi artık burada işimiz bitti. Mangala geçebiliriz. Bugün Masterbuilt mangalında yapacağım. Kömür olarak da yine kendi kömürlerimden kullanacağım. Biriket kömür kullanıyorum. Şimdi burayla işimiz yok. Buraya kömürleri koyduk, kapattık. Şu alta iki tane bonga tutuşturucuyu şöyle açtırıyorum ve aradan tıkıyorum. Tutuşturucuları yaktım. Buradaki kömür haznesinde kömür tutuşana kadar böyle üç dakika kadar falan yeterli oluyor genelde. Böyle üç dört dakika bekliyoruz. Ondan sonra buradan istediğimiz dereceyi ayarlayıp artık o şekilde fanın çalışmasını sağlıyoruz. Şimdi buradan şu derece tuşuna bastığım zaman bugün benim ilk hedefim baştan önden mühürleme yapacağım için üç yüz altmış beş derece. Yani bu şu demek, mangalın çıkabileceği yere kadar çık. Ben ölçüm yaptığımda üç yüz altmış beşlerin üzerine de çıkıyor. Yani böyle dört yüzlü dereceleri falan görüyor. Şu anda daha fan çalışmıyor. Bizim buradaki işimiz bittikten sonra kapağı kapattığımızda bunların burada, burada ve şu kapağın olduğu yerde sensörler var. Bütün her yerden artık hava girmediğine emin olduktan sonra kendisi kontrol ediyor mangal. Birkaç dakika geçti. Şu an burada halen daha yanmaya devam ediyor ama artık olmuştur diye düşünüyorum. Burayı kapattığımız anda bakın fan aktif oldu, çalışmaya başladı. Şimdi bizim burada girdiğimiz sıcaklık en yüksek sıcaklık. Bu sıcaklığa çıkması bir on on beş dakikaları bulabilir. Şimdi fan üfleyerek orada oluşan kıvılcımı büyütüyor ve istediği sıcaklığa gelene kadar fan üflemeye devam ediyor. Ne zaman ki içerideki sensör bizim buraya girdiğimiz programdaki sıcaklığı buldu, fanı kapatıyor. Mantık bu şekilde. Mangalda incelemesi zaten kanalda var. Daha fazla uzatmayayım bunu. Şimdi bu tamamen sıcaklığa gelene kadar artık işimiz yok. Biz etlerle ilgilenmeye dönebiliriz. Birkaç dakika geçti. Şu anda ben burada bir cep telefonu uygulaması var. Buradan da bu arada görebiliyorum sıcaklığı, bakın. Az önce dereceye çıkmıştı. Ben kameraların ayarlarını yaparken tekrar derece düştü. Şu an hedeflediğimiz sıcaklığa geldi tekrardan. Şimdi kapağı açıyoruz.
Şöyle eti ortaya bıraktım. Önden bir dışını kızartacağım. Ondan sonra böyle yavaş pişirmeyle devam edeceğim. Çünkü ya buradaki etler ne kadar olsa sonuçta but eti. Hayvanın o bütün yükünü taşıyan etler olduğu için nispeten daha sert. Böyle yerken bir sırt eti gibi keyif vermiyor. Bugün çok daha farklı böyle hani bittiği zaman kaşıkla yiyebileceğimiz kıvama getirmek istiyorum bu eti. Bu mangalın şurasında bir sensör var bakın. Bunu kapattığım zaman şu an fan tekrar üflemeye başlıyor. Güvenlik sebebiyle kapak açıkken fanı üflemiyor. Çünkü o zaman kıvılcım falan atıyor diye. Şimdi bunun kapağını kapatarak şöyle bir iki dakika bırakalım. Bir tarafı mühürlensin, sonra çevirelim. Evet, şimdi açalım. Kapak kapalıyken performans çok daha yüksek. Kapak açıkken üflemediği için derece düşmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle açısını birazcık değiştirdim. Izgara izi vermek için tekrar kapattım. Evet arkadaşlar, oh şöyle bir tarafı tamamdır. Şimdi tekrardan şu an içeride böyle alt tarafta bir alevlenme oluştuğu için derece normalin de çok üzerine çıktığı için şu an mangal uyarı veriyor arkadaşlar ama bizim işimize geliyor. Şu an normal ızgara yap, yani modunda gibi kullanıyoruz bu mangalı. İşimiz zaten çok az kaldı. Bu mühürleme işi bittikten sonra zaten derecesini düşüreceğim. O yüzden dikkate almıyorum. Bakın şu an dört yüz yirmi bir derecelere gelmiş. O yüzden de uyarı veriyor. Ama dediğim gibi yani bizim için şu an o dereceler iyi. Yani mangal burada diyor ki bak sen bana üç yüz altmış beş dedin ama ben dört yüz yirmilerdeyim. O yüzden de devamlı uyarı veriyor. Evet arkadaşlar, şu an gayet güzel mühürlendi. Şu an artık eti alıyorum. Mühürleme işimiz bitti. Buradan tekrar derece ayarına geliyorum. Artık derecemi düşürüyorum. Bak daha düşürmeye başladığım gibi fanda sesini kesti. Şöyle yüz kırk yüz elli dereceler aralığı bizim için uygun. Problem yok. Şu an yüz kırk dereceye ayarladım. Ben de artık eti içeri alıyorum. Son haline getiriyorum. Şimdi bundan sonraki süreçte artık yavaş pişirme moduna geçiyorum. Şöyle altına patateslerden bir yatak yapacağım. Şu patatesleri de birazcık şöyle yağlayalım. Biraz da üzerinden şimdilik tuzlayalım. Baharatlarını sonradan piştikten sonra vereceğim. Çünkü uzun pişecekler. Bir de şöyle yanlarına sarımsak koyacağım.
Şöyle bir yağlı kağıtla kapadıktan sonra üstünü de alüminyum folyo ile kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan mangala koyuyoruz. Bu şekilde tekrardan mangala koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Şu an yüz doksan derecelerde aşağı doğru düşmeye devam ediyor. Biraz sonra istediğimiz sıcaklığa gelecek. Problem yok şu halde. yüz kırk derecede pişmeye devam edecek. Yani ben bir, bir, bir buçuk saat sonra bir kontrole geleceğim. Ondan sonra artık ne kadar süreceğine karar vereceğim. Şimdilik bu şekilde bırakıyorum artık. Şu an itibariyle bir saati geçtik. Bir saat on beş dakika falan olduk. Bir kontrol edelim bakalım ne durumdayız. Şimdi şu etin kalın tarafından ölçtüğüm zaman daha bayağı bir yolumuz olduğunu görebiliyorum. Bu mangalın dahili probu var arkadaşlar. Bununla takip edebiliyoruz. Evet. Şimdi etin en kalın olduğu noktaya bunu batırdık. Buradan da şu an kaç derece olduğunu görebiliyoruz. Bak az önce benim ölçümüm kırk sekizdi. Şu an batırdığım nokta kırk üç. Belki biraz daha derindir vesaire. Şimdi kapağını kapattım. Bu mangalın bir cep telefonu uygulaması var. Bu uygulama sayesinde ben şu an mesela mangalın sıcaklığını uzaktan izleyebiliyorum. Wi-Fi üzerinden mangala bağlanıp durumunu görebiliyorum. Şu an mevcut olan probu da buradan istediğim gibi sıcaklığını ayarlayabilirim. Custom diyorum, yani kişisel olarak kendi tercihimle ayarlayacağım. Şöyle doksan dört doksan altı derecelere geldiği zaman beni uyarmasını istedim. Şimdilik yine işim bitti. Şu an bu şekilde bırakacağız. Artık o piştiği zaman ben bunu uzaktan zaten mangalın sıcaklığını görüyorum. Etin de sıcaklığını izleyeceğim. Süre konusunda sizi tekrar bilgilendiririm. Artık akşam oldu. Saat yedi buçuk oldu ya. Yani gerçekten şok oldum. Şunu normal bir kaburga kadar sürdü yani. Bu kadar sürmesini asla beklemezdim. Ama işte belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi şu an itibariyle yaklaşık sekiz saate yanaştık. Aşağı yukarı birde kapalı pişirmeye başlamıştım. yedi saat diyelim. Göstergeler olduğunu gösteriyor. Daha bir, bir saat daha tutsam tutma demez yani. O derece, ama artık hava kararmak üzere yani. Güneş batıyor. O yüzden de şu an istediğim noktalara gelmiştir diye düşünüyorum. Bir, bir saat dinlendirme imkanımız olursa çok daha güzel olur. Artık etleri alıyorum. Zaten şöyle sarılıydı. Tadıma geçiyorum. Hacım hoş geldin.
Mustafa hoş bulduk ya.
Şimdi Çok uzun sürdü ya. İnanılmaz uzun sürdü yani.
Ne bu, ne bu hakikaten böyle ya?
Bak ne olduğunu göstereyim mi sana?
He?
bir, iki, üç. Babamın daha hiç fikri yok ama kaç saattir bekliyor. Tararada. <laughs>
Bu senin. Eh.
Meşhur Tom ve Jerry eti, evet.
Ya aras.
Şimdi Hacı Baba, burada şöyle bir çatal vereyim, bir de kaşık vereceğim.
He?
Şöyle al bakalım baba bunu. Dur. İçi boşalmış artık iliğin. Şuralarda bir yerdedir o.
Yok, ilikli ilik gitmiş.
İşte ya erimiştir veya şuralarda bir yerdedir yani.
İliği arıyorum Mustafa ama gitmiş.
<laughs>
Neyse, önemli değil.
Dur şimdi hacım. Şimdi bunda bak bu kadar beklememizin sebebi, dedim ki yani geçen sefer bu sert bir et. Zaten but eti. Dedim ki şöyle hani kaşıkla kesilecek kıvama gelsin dedim.
Ee, e, gelmiş zaten.
Evet. O yüzden bu kadar <laughs> bekledik yani. Şöyle artık hani kaşıkla yenebilecek gibi olsun istedim. Şu an Hacı Baba konu böyle.
Gelmiş yani. Ha, gelmiş.
Gelmiş mi?
Yani çok bekledik ama gelmiş yani.
<laughs> Evet. Birazcık şöyle dibinde yağından. Arkadaşlar bu arada hiç su eklemedim. Tamamen hani bir ara ekleyebilirim demiştim ama eklemedim.
Vallahi hiç yağ, yağ da az çıkmış.
Zaten yağlı bir et değil baba ama bizimkisi biraz mermerli bir etti.
Evet.
Evet hacım.
Hadi bakalım Mustafa'cığım.
Şimdi buyurun.
Şuraya bak ya, şuraya bak ya.
Başlayalım. Bismillah.
Tuzu iyi mi?
Burada baba bunların her biri başka et biliyor musun?
Bismillah.
Bak bura, burası beşli set.
Ha.
Bak bu et başka, bu et başka, bu et başka, bu et başka, bu et başka. Bunların hepsinin de tadı da başka yani. Evet, buyurun.
O zaman biz şişeceğiz yani bak. Hadi bakalım bismillah.
Bismillah, başlayalım. Müsaadenizle. Bismillah.
Burası on numara. Ne olduğunu bilmiyorum. Başka? Şuradan mı alayım? He?
Al. Evet, burası lokum gibi olmuş.
Evet. Hadi bismillah. Bu da aynı. Bu da aynı.
Aynen bu eti ama sertlikleri farklı baba.
Bu da aynı. Harika olmuş be.
Evet. Evet Hacı Baba.
Vallahi harika olmuş be Mustafa.
Şöyle. Arkadaşlar normal şartlarda kuru bir et. Ama şu ana kadar bana hiç kuru hissettirmedi. Yani bizim mermer dokusu vardı biraz etimizin. Biraz ondan daha mı kuru?
Burası biraz sert. Biraz sert.
Olabilir. Çünkü şey bunlar yani. Hepsi başka başka etler.
Hı hı.
Değil mi?
Sert değil de daha lif lif. Lifleri daha kalın kalın etin burada, değil mi baba?
Hı.
<laughs>
Evet.
Evet Hacı Baba. Onu tat. Şu en büyük parça. Her yerden bir lokma doyduk zaten ha. Bak.
Bu da yumuşak.
En serti de budur ha. Bu da artık rosta yaptığımız yer var ya o.
Bak belli.
Bak bu noir arkadaşlar.
Belli Mustafa.
Bak en sert yer burası. Ha. Bak.
Evet. Bu ayrı mı?
Yo, yedik bunu da.
Bu yedik.
İstersen tamam. Yani şu an arkadaşlar en yumuşak yeri bu yumurta dedikleri, bir de tranç herhalde. O ikisi güzel oluyor.
Hı.
Daha nispeten yumuşak oluyor. Şu patatesi bir tat be hacım. yedi saattir pişiyor bu patates, biliyor musun?
Bu patates mi şimdi?
He, patates ama artık patateslikten çıktı mübarekler. Ben şöyle bir tane de sarımsak alacağım. İster misin baba sarımsak?
Bu patates değil, et olmuş.
<laughs> Olmuştur vallahi. Kaç saattir etle kardeş oldular. Ben şöyle üzerine de bir parça. İster misin sen de sarımsak?
Mustafa yok, et olmuş oğlum bu.
Müsaadenizle. Bismillah. Çok sıcak mı? Hmm. Bak krem gibi bir şey olmuş.
Evet.
Sıfır direnç ama. Bak hani normal öyle püre patates <laughs> falan gibi bile değil. Jel gibi eriyor. Acayip bir şey olmuş.
Acayip bir şey olmuş ya.
Of of. Bu sarımsakla çok güzel oluyor baba.
Şuraya baksana ya.
Bak bir parça sarımsak koyayım üstüne. Sarımsakla nefis bir şey oluyor. Dur. Biraz da tuzlayayım. Evet.
Hmm. Sıcak Mustafa.
Evet. Burası daha mı sıcak?
Sıcak.
Son lokma müsaadenizle. Bismillah. Ay, eridi gitti.
Lokum ya.
<laughs> Harbiden lokum olmuş. Arkadaşlar.
Vallahi seni çok uğraştırdı bu ama.
Ya beni uğraştırmadı da bekletti. Yoksa uğraşı yok. Ama bekletti yani. Bak normal şartlarda hep söylüyorum ya. Böyle kayda değer bir et değil. Bence şu hali Öncekine göre çok daha güzel oldu. Yani normal ızgarada steak gibi pişirdiğiniz zaman hiç performans vermeyen bir et. Burada biraz daha böyle yahnimsi diyeceğim ama hani barbeküyle yahni arası bir şey oldu bu. Hani hiçbir salçaydı, soğandı, şuydu, buydu hiçbir şey koymadım. Şimdi bir parçası daha var dedim ya. Onu da artık herhalde öyle yapacağım. Yine dediğim gibi hani Instagram'da sizler karar vereceksiniz nasıl yapacağımı ama en son bir tanesi artık bu işin bence en iyi noktası olacak diye düşünüyorum. Artık inşallah onu da çekeriz, onu da izlersiniz. Evet Hacı Baba.
Mustafa eline sağlık, emeğine sağlık ama ben gerçekten beğendim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bir de bu suyunu salmış ya, böyle banınca harika oluyor ya.
Evet, evet. Etin kendisi arkadaşlar lifli. O dibindeki böyle sos gibi o su lazım yani.
Vallahi ben elle yiyeceğim abim ya.
Ee, şeyi da hani böyle eti daldırdığınız zaman çok çok lezzetli bir hale geliyor işin doğrusu. Yani bunu özellikle böyle yapın diyebileceğim bir şey değil. Yani buna alternatif olabilecek bir sürü şey var. Bu birazcık böyle görselliği için yapılan bir et. O yüzden hani size illa yapın tavsiye ediyorum vesaire demiyorum. Eğer varsa imkan, kasabınızda bunu çıkarttırma imkanı varsa böyle misafirleri falan şaşırtmak için yapılabilir. Ama çok uzun sürdü. Bir dahaki sefere ya normal fırında ya taş fırında yapacağım. Orada da bir tecrübe etmek istiyorum eti. Ama uzun bir çekim oldu yani. Evet hacım.
Eline sağlık Mustafa.
Afiyet olsun. Biraz beklettik ama.
Vallahi olsun, olsun.
<laughs>
Çok güzel oldu ama.
Afiyet olsun. Kapatayım baba.
Kapat Mustafa.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.